O yoksa bana verirsin.
Evlatlarım gelin. Aa, bizim olduğumuz yere atladı. Bizim olduğumuz yere.
Sıkıntı yok.
Nuh geliyor mu?
Aa.
Enemy down. Enemy eliminated.
<laughs> Tabii yem olman gerekiyor arada.
Arada.
Yelek yok. Yelek var mı? Yelek var mı?
Oyun çok kötü kastı.
Yelek halen yok.
Mermi bırakın ya. Mermim yok.
Serdar abi bizde de yok.
Serdar al. Al Serdar.
Adam çatıda.
Attım elli tane.
Adam çatıda. Bu buranın çatısında.
Yelek var mı Serdar? Yelek ver.
Yok baba yok. Yelek olsa ben basacağım.
Serdar abi açıkta niye duruyor?
F on altı gibi var ya. F on altı var abi burada.
Ulan ben ta nerede düştüm? Beni vuramam ki burada ya. Hakan baygın var. Baygını kaldırtma. Baygını kaldırtma.
Ya siktir be. Helal helal sana, helal sana.
Gitti.
Enemy vehicle is nearly done.
Buraya oynuyor abi.
Yakayı al, yakayı al. Serdar yakayı al. Yakayı al. Yelek yok.
Abi yelek yok. Sıfır ya. Yeleksiz oynuyoruz ya. Abi sizin klana nasıl girebilirim?
Gitmeseydi F on altı patlamıştı ama mühimmat bitti.
Kardeşim Discord kullanıyor musun?
Yaga silahını aldım.
Var abi de pek anlamıyorum ondan. Ama kurarız yani, sıkıntı yok.
Nasıl? Yok burada şey var.
Oyuncu, oyuncu, oyuncu.
Var da pek anlamıyorum ondan.
Mermi yok.
Discord'a gelirsen yani şey olur.
Enemy vehicle is nearly done for.
Daha abi orada aktifiz. WhatsApp'ta da aktifiz. Sıkıntı yok ya.
Yelek yok, halen yok. Halen yok Hakan. Hakan varsa ver bir tane lan.
Yok baba yok. Ha burada bir tane
Dedik.
mavi buldum.
Beş.
Adam çıktı. Psikoz.
Enemy down.
İçeri gir Serdar abi. Sağdan adam geliyor.
Girdim içeri. Şimdi
No iki kişi.
Enemy eliminated. The airdrop is coming.
Serdar abi gel daha ki. Serdar abi girme silahın içine.
Aldım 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 aldım.
Gözünün yağını yiyeyim Serdar abi.
Abi yelek. Yelek oynuyor.
No iki kişiler ileride bak.
Abi iki kişileri de. Tamam mı bana? Yelek yok. Ben al abi.
Gitme baba, gitme gitme gitme. İçeri gitme. İçeri gitme gel. No içeri gitme.
Biriniz yanıma yelek bırakın.
adamları geberttim lan.
Yelek bırakın. Yeleği olan yelek bıraksın bir tane Allah için ya.
Al. Ondan çektim bir tane al.
Baba yelek yok.
Arkadan sıkıyorlar. Bastım baba ben buraya. Gel benden yaga.
Arkadan sıkıyorlar. Arkaya dikkat.
Aldım bunu.
Evet.
Keskin, geriden keskin atıyordu ona göre.
Ha.
Enemy spotted!
Vurdun onu. Oğlum adam suya gitti lan.
Dur gitme de gitme de.
Lan oğlum.
Sıksana baba.
Önündeki arabaya kilitleniyor abi. Önündeki, önündeki. Önündeki arabaya kilitleniyor. Şu şerefsiz arabaya kilitleniyor.
Atladı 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 indi indi.
<coughs>
İndi indi indi. Araçtan indi. Araçtan indi.
Serdar bize gel. Bize gel. Serdar bas Serdar.
The airdrop is coming.
İkimiz yeteriz bas. İkimiz yeteriz bas. Heh, Ahmet'miş gerçi oğlum. Bas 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 bas.
Serdar abi gel.
Git git git. Nereye gitti o?
Baba çok bir yere gitmiş olamaz.
Araba ileride. Araba ileride. Gel gel gel. Karşıya geç.
Bu kenarında falan olmasın baba o.
Burada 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 burada.
Aa burada. Kaçırdılar mı adamı seninle? Korkuyorum. Kaçırdılar mı?
Baba şey geliyor. Heli geliyor size. Geçti.
Gel gel. Gel ekibe gidelim. Ahmet ekibe gidelim.
Can kutusu var.
Sende var mı?
Var.
Burada üç seviye çanta var. Mor şarjör var Serdar abi gel al.
Backpack here.
Seviye çantam da var, mor şarjörüm de var.
Bende yok dayı yok. Ben ikisini de alayım.
Ha. yüz kırk yok abi.
yüz on yedi, yüz on yedi yok mu lan?
O arkadaş.
Burada burada olmayacak bak. Makro kullananı bile atarım klandan yani o derece. Hile hurda işini sevmeyiz. Geliyorlar. <laughs> Heli geliyor. Heli geliyor haydi.
Atla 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 abi atla abi atla. Atla abi. Bak bak oraya oraya bak. Dön geri dön geri Hakan dön geri dön geri dön. Onlar bot abi onlar bot.
Bak baba bak.
Abi bana ağır, ağır mühimmat lazım ya.
Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Bir tane var bende ya bende. Bende yüz var.
Tamam ben atayım ben atayım. Aa burada bak.
Mübarek M G M G kırk iki şey
Al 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 al.
Ben ben
yapıyor.
Al al.
verdim ben alın onları. dört yüz verdim ben ona zaten.
Eyvallah abi.
Al al ya kabada da var.
Ya verdim dört yüz tane.
yüz tane mi ne böyle?
Orada al orada al. Lan yok dört yüzü benim önüme geldi biraz da ben aldım ya.
Tamam tamam eyvallah abi.
Aa.
Geldim geri de.
<laughs>
Tam, tam önüme attı dayı, benim de mermi yoktu. Çekti direkt tak tak. Yavuz
Şak şak diyor ne?
Geri dön. Yükseltmeyi al.
Tekneye git abi. Hakan kiloyu çevir bana dayı. Kiloyu çevir. Kilo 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 yok Hakan kilo.
Az uzak durun. Az uzak durun.
Gidelim. Gidelim abi. Atlayın.
Haydi.
Ne da iyi ne da ya.
Burada gidiyormuş lan.
Silah drop geçiyor. Oo. Yes.
Aha.
O ne? Adam duruyor burada.
Ne yapıyorsun lan burada? Gidelim abi.
<laughs> Bronza. Sıkıntı yok babam ya. Sıkıntı yok.
Ha.
Dikkat et ağaca çarparsın.
Herkesin şarjörü var bende.
Vallahi ya.
Ağaca çarptı değil. Dikkat et ağaca çarpma.
Adam var. iki, iki kişi.
Araba geldi.
Arabayı göremiyorum ki.
Aha burada baba.
Enemy is near.
Abi oyun kafayı yedi ha.
Enemy vehicle is nearly done for.
Tara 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 tara. Tara. Atladı.
Bin arabaya baba, bin arabaya baba, bin arabaya gel.
Arkada Atla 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 arabaya atla arabaya atla çabuk.
Hadi Serdar abi.
Ya çabuk ol.
Adam geride. Ha keskin var geride. Geride keskin var.
Ha Hakan oraya gidiyor.
Bak ha Nuh.
Hakan arabaya bindi. Yaka bin yaka bin. Yak arabayla gel. Yak arabayla, arabayla gel.
Sen de Nuh.
Oraya adam indi. Değirmene.
Nişan almama gerek yok ya.
Bu, burada adam var abi.
Gel Nuh gel gel. Değirmene adam inmiş gel. Gel Nuh. Hadi sen de baba.
Araba geldi.
Sen de baba.
Göremedi. Göremedi.
Şimdi görürsün baba.
Dedi.
Birini aldım baba.
Oha. Ya benim öldüğüm yere bak. Ya saçma oyun ya. Lan ben nerede öldüm ya? Lan ben duvar arkasındayım ya. Ya ölmeyecek yerde öldüm ya. Allah Allah. Ya gel sinir olma. Gel. Ana arvat küfür etme ya. Yetişin bana, yetişin bana, yetişin. Hakan'a yardım, Hakan'a yardım, Hakan'a yardım. Çabuk, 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 çabuk. Benzin yok ya.
Çok güzel.
Pompalıyı yedi ağzına.
Tamam buradan.
Helal helal yaga helal.
Mustafa abone ol.
Sarı kes, sarı keskin şarjörü var.
At baba yere alırık. At baba. Toplarık. Dert değil.
The airdrop is coming.
Aha bir araba daha geldi. Nuh babası!
Vehicle is
Vurun lan!
İndi abi, indi, indi. Arabayla bas oraya. Bas oraya arabayla.
Gel.
Yürüyün abi, yürüyün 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 yürüyün. Ben yaya devam edeceğim.
Görünmez var. Baba görünmez var.
Bas, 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 bas.
Künyeleri alacak. Baba şunu alalım. Yaga bekle.
Hakan, yala ya da
Kaçıyor abi, kaçıyor. Çok az altı var.
Baba bak görünmez oldu bu.
Bu tarafta.
Hakan siz onu halledin. Ben Yakan yanına gideyim.
Tamam, Serdar abim vurdu.
Çatıdaydı.
Tamam gel Serdar abi.
Yaka atla arabaya.
Çatıdaydı, aldım bunu.
Atla arabaya.
Araba nerede?
Atla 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 Yaka atla. Kaç kişi var Yaka orada?
Serdar abi gel.
Gençler siz ne yapıyorsunuz ya? Bu adı ezberleyin ezberleyin.
Yes, come on.
Ağzını kırarım bak ona göre.
Heh, bağır şöyle biraz ya. Yes come on mama hadi.
<laughs>
Ben bağırdım lan.
Hadi gidelim baba. Yaka arkaya geç. Arkaya geç. Roket var, roket var. Roket var, arkaya geç.
Bağır üstüne abi. Geçtim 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 geçtim.
Devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et.
O dediğim ilk verdiğim işaret yerinden ses geliyor şuradan tepeden. Evet oradalar, evet oradalar.
Hakan bas oraya. Hakan bas oraya abi.
Evet tam tam önümüzdeler.
Incoming R P G.
Sniper var. Tam üç yüz elli birde.
Alttan, alttan keskin. Kes.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tam gördüm abi.
Ben ona bakacağım baba.
Bomba atıyorum, bomba atıyorum. Attım.
Serdim, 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 serdim.
Bir kişi daha, bir kişi daha.
Bir oyuncu da burada aldım. Bu burada aldım. Baygın, baygın.
Kaçıyor.
Tamam, o baygın yaga. Burada.
Enemy is
Havada vurdum ben. Ey yavrum benim.
Bak benim geldiğimi duymadı. Lan Nuh'a bak bak.
Senin, senin ağzını kırarım ağzını. Ağzını kırarım, bana öyle bakma.
Buradan ses geliyor.
A K yüz on yedi çok kötüymüş ya.
Evet.
Keşke bırakmasaydım M G kırk ikiyi.
Enemy is near.
Ne yaptın? Yukarıda var abi. Ne yaptın lan? Ee, o neydi lan?
Ama adam adam oraya oturmasıyla ölmesi bir oldu ya.
Ya bir kişi kalmış lan.
Evet, şuradan şimdi chatte yazılanlara bir bakayım ya.
Orada. Buradan vurabilecek miyim acaba? Ateş etmeyin lan. Lan oğlum.
Bana!
Bak bir tane vurdum ama.
Bu oyunda keşke çeviri olsa, Suriyelileri diriltmeyince de
Abi bir mermi attım ha.
Canı bitmiş iyice. <laughs>
şeyler sövüyorlar ha.